Sırat Köprüsü. Geçebilecek misin? Mahşer gününde hesap ve sorgulamanın ardından cehennemin üzerine bir köprü kurulur. İşte o vakit Allah Teala şefaate izin verir. Bu köprü yani sırat tüm insanlara bildirilen bir geçiş noktasıdır. Herkes oradan geçmekle yükümlüdür. Takva sahibi, Allah'a gönülden bağlı olan kullar dünyada işledikleri güzel amellerin derecesine göre o köprüden kolaylıkla geçip cennete ulaşırlar. Ancak isyankar olanlar dizüstü çökertilir ve cehennemin derinliklerine yuvarlanırlar. İman etmeyenler orada sonsuza dek kalırken kalbinde zerre kadar imanı olan günahkarlar ise ya günahlarının bedelini ödedikten sonra ya da Allah'ın sonsuz merhametiyle bir gün oradan çıkıp cennete yönelirler. Cennete varanlar melekler tarafından karşılanır. Allah'a karşı gelmekten sakınan takva sahipleri gruplar halinde cennete sevk edilir. Kapılara ulaştıklarında cennet bekçileri onlara şöyle seslenir. Selam size, ne güzel geldiniz. Haydi girin buraya, artık ebedi olarak kalacaksınız. Aynı zamanda melekler de onları şöyle karşılar. İşte size vaat edilen gün bugündür. Sırat Köprüsü'nün özellikleri. Bu köprü cehennemin tam üzerinden uzanır. Sırat, kıldan daha ince ve kılıçtan daha keskin bir yoldur. Üzerinde 7 durak bulunur ve her birinde melekler beklemektedir. Sırat üzerindeki 7 durak şunlardır. Birinci durakta kişinin imanı sorgulanır. İkinci durakta 5 vakit namazı sorulur. Üçüncü durakta zekat meselesi değerlendirilir. Dördüncü durakta Ramazan orucu gündeme gelir. Beşinci durakta hac ibadeti sorgulanır. Altıncı durakta kul hakkı, anne baba hakları ve akrabalık ilişkileri sorulur. Bu altıncı durak özellikle dikkat çeker. Çünkü kul hakları cennetin kapısına gelindiğinde bile bir engel olabilir. Bir ses yükselir. Dininin ucu kadar bile birbirinizde hak varsa bu kapı açılmaz. Yedinci durakta ise boy abdesti, gusül ile ilgili hesap sorulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıratı şöyle anlatır. Sırattan ilk geçenlerimiz şimşek hızıyla geçer. Bazıları rüzgar gibi, bazıları koşan at gibi, bazıları yürüyerek, bazıları emekleyerek, bazıları ise yerde sürünerek geçer. İnsanlar dünyadaki amellerinin gücüne göre o köprüden geçerler. Bu sırada Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem sıratın başında durur ve sürekli şöyle dua eder. Ya Rabbi, selamet var, selamet var. Bu durum insanlar artık yaptıklarıyla geçemez hale gelene kadar devam eder. Hatta bazısı ancak sürünerek ilerleyebilir. Sıratın iki yanında çengeller vardır. Bu çengeller görevli melekler tarafından kullanılır. Her biri yakalanması emredilen kişiyi alır. Bazı insanlar bu çengellere takılıp yaralanarak kurtulur, bazıları ise doğrudan cehenneme düşer. Cehennem ateşi müminlere şöyle seslenir. Ey mümin, hızla geç, senin nurun ateşimi söndürüyor. Hz. Ayşe'nin Radşah naklettiği bir olay. Bir gün cehennemi düşündüm ve ağlamaya başladım. Bu halimi gören Allah Resulü sallallahu "Ey Ayşe, ne oldu sana?" diye sordu. Ben de cehennemi hatırladım. Acaba siz peygamberler kıyamet günü ailenizi hatırlar mısınız dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Üç yerde hiç kimse kimseyi düşünemez. Birinci ameller tartılırken terazinin ağır mı hafif mi geldiğini öğrenmeden, ikinci amel defteri sağdan mı soldan mı arkadan mı verilecek bilinmeden, Üçüncü cehennemin üstüne sırat kurulduğunda oradaki çengellerden kurtulup kurtulamayacağını anlamadan kimseyi düşünemez. Her günah sırat üzerine asılan bir kancadır. Her işlenen günah sırat köprüsüne asılan bir çengel gibidir. O çengeller oradayken köprüyü geçmek ya çok zor olur ya da imkansız. O halde isteyen kişi bu çengelleri arttırsın. İsteyen de tövbe ve istiğfarla bu yüklerden kurtulsun.